Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere tier list hazırladım. Tier list yapacağım. AD carry ile başladım. Daha sonrasında eğer hoşunuza giderse support'u da jungle'da, mid lane'de, top lane'de hazırlamaya çalışırım. Bunları ben kendim hazırladım bu arada arkadaşlar. Yani benim düşüncem. AD carry main olarak sizlere şunu söyleyeyim. Yani aklınıza gelecek birkaç tane soru var. Hani şu an tabloyu gördünüz, belki durdurdunuz. Şunları düşündünüz. Mesela Miss Fortune ya da Jinx neden B'de? Neden işte Ezreal'ı A'ya koydum? Neden SS değil işte bilmem ne gibi aklınıza sorular falan geldi değil mi? Ben size şunu söyleyeyim. Hatta kağıda yazdım ya, bunları saatlerce ayarladık. Listeyi de yapmamda yardımcı olan <laughs> manitam yardım etti. Onları iki elden ayarladık diyebilirim. Şimdi bu şampiyonları burada görme sebebiniz bir, lane push. İkincisi hasar. Üçüncüsü takım hasarı. Yani takım hasardan kastım yani takım savaşlarındaki etkisinden bahsediyorum. Yani bazı şampiyonlar early game'de güçlüdür. Bazı şampiyonlar late game'de güçlüdür. Yani bunlar buradaki olma sebeplerinden birisi arkadaşlar. Şimdi size şunu söyleyeyim. SS tier'den başlayalım, yani en üstten başlayalım. Neden aldığımıza dair, yani bu şampiyonu neden burada gördüğümüze dair hepsini eleştirmeye çalışacağım. Yani aklınızda şu soru kalmayacak. AD carry oynuyorsun ya da işte bu videodan sonra lig kasmak için AD carry oynamak istiyorsunuzdur. Söylediğim şampiyonları harfine uygun oynarsanız ya da işte hata yapmadan, hani büyük hatalar yapmadan kuralına uygun bir şekilde oynadığınız takdirde AD carry ile de oyun taşıyabileceğinizi göreceksiniz. S1'de, S0'da işte millet 2-3 tane adam şeydi, Master'dı. Ben Diamond 3'e falan 2'ye kadar çıktım. Siz düşünün, AD carry oynadım. S0'dan yani Singapur'dan beri AD carry oynuyorum. S1'de S2'de Challenger oldum. Solo queue oldum. Trio çıktık. S3'te falan global şampiyonlara kastım. Yani düşünün, bir bilgim var. Bunları da sizlere sunabilmek için, yani egodan bilmem neden bahsetmiyorum. Burada hani elde ettiğim tecrübelerden falan bahsetmeye çalışıyorum. Lafı uzatmayalım isterseniz. Bu arada şunu da söyleyeyim hemen videoya geçmeden önce. Sizlerden ricam, hani bunun support versiyonunu istiyorsunuzdur. Top versiyonunu istiyorsunuzdur. 300-400 like gelirse onu da halledeceğim, şimdiden söyleyeyim. Kanala abone değilseniz de abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz dedikten sonra videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Varus'a gelelim. Varus'tan başlama sebebim, hani buraya Varus'u koyma sebebim, Varus'u oynadığınız takdirde zaten Varus'un oyun taşıma potansiyelini görebileceksiniz. Varus'un 3 tip build'i var, tamam mı? Ben Poke build'i, yani direkt Armor Pierce diye mi geçiyor artık <laughs> nasıl okunuyorsa. Yani zırh delme build'i olarak giriyorum arkadaşlar.
Yani adamlara vurmadan, yani pasifini doldurmadan bile Q'yu attığınız takdirde adamlara tatlı bir hasar atıyorsunuz. Hem lane push'unuz var. Çoğu hero'yu counterlıyor. Bak mesela şuradaki gördüğünüz Kai'Sa kardeşimize bile counterladığını söyleyebilirim. Yine çoğunu counterlıyor listedekileri. Ondan sonra takım savaşlarında etkili, hasarı çok yüksek. Yani düşünün, geçip de pasif doldurmadan bile, yani yükünü 3 yapmadan bile güzel bir hasar atabiliyorsunuz. Lane push'u az da olsa var, yani güzel bir lane push'umuz var. O yüzden Varus'umuz gerçekten SSTR bir şampiyon. Yanında Caitlyn var. Caitlyn gerçekten early game'de mükemmel bir hasara sahip. Early game'de hem lane aşamasında bir şey yapabiliyorsunuz, lane push'unuz var. Ya takım savaşında hani etkili zaten 3-5 tane şampiyon var. Geçip de Varus'u görebilirsiniz burada. Corki'yi görebilirsiniz. Belki Ezreal, Miss Fortune, işte Ziggs, Orianna, bunları turnuva olarak ele aldım. Çünkü bazı şampiyonlar mesela Ashe'i, mesela Senna'yı, Akshan'ı C tier olarak koymak istemedim ya da işte diğerlerini o kadar fazla doldurmak istemedim. Olabildiğince aza indirmeye çalıştım buradaki listedeki olayı. Caitlyn dediğim gibi lane push'umuz var. Hasarı gerçekten çok yüksek. Bu yüzden SS tier'de. Çoğu şampiyonu counterlıyor. Yani Draven'a bile kafa tutabilen bir şampiyon. Siz düşünün. Sadece doğru oynamaya çalışacaksınız. Ben biraz elimi ısındırıyorum şampiyon ile. O yüzden videosu da gelecek, haberiniz olsun. Yanında Draven var. Draven şu görmüş olduğunuz şampiyonların early game'de hepsinden çok güçlü bir şampiyon. Hasarı maksimum bir hasar. Ya pasifi bilmem nesi, yani düşünün bir tane kill alınca bile adam ekstradan golda çıkabiliyor. Zaten bundan dolayı da güçlü diyebiliriz. Şöyle düşünün, pasifiyle birlikte gold kazanan bir şampiyon değil mi bu? Kill aldın 2 tane 3 tane. Geçtin karşındaki adama 3-4 bin gold attın. Gold def attın. Şimdi sen bu gold def'i kullanamazsan istediğin şampiyonu oyna, iş yapamazsın. Hasarı maksimum olduğu için biz bu dediğimiz şeyi yapıyoruz ve Draven'ı SS diyerek koyuyoruz. Draven'ın late game'i o kadar güçlü değil early'sine göre. O yüzden orta oyunda falan filan olabildiğince oyunu kapatmaya çalışmanız gerekiyor. Yani early'deki üstünlüğünüzü Ejder Savaşı'na falan aktarmanız lazım. Haberiniz olsun. S tier'e geldiğimizde arkadaşlar, şimdi burada 3 tane şampiyon görüyorsunuz. En son Yama'da güncelleme notlarında Kai'Sa'nın buff aldığını gördük. Corki burada neden yer alıyor ya da işte Tristan'ın neden yer alıyor gibi sorularınız var. Şimdi arkadaşlar bu 3 şampiyon da gerçekten birbirinden harika. Turnuvaları açtığınız zaman zaten görebileceğiniz 5-6 tane şampiyon var. Bunlar da zaten listede yer alıyor üst sıralarda olmak üzere. Varus, Trist, Corki, Kai'Sa. Yani geçip de insanlar Vayne falan fazla tercih etmiyor. Onu da sizlere anlatacağım. Şimdi Tristana gerçekten bir anda burst damage'i sağladığı için hem lane push'u var, hem hasarı yüksek, hem Mekanik bir şampiyon. Uçup kaçabiliyorsunuz. Pozisyonunuzu çok güzel bir şekilde koruyabiliyorsunuz. Kill aldığında W'su resetlendiği için bir anda Ceylan gibi sekip bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu yüzden Tristana hasarından dolayı listemize yer aldı diyebilirim. Corki, can biçeni alın. Hasarını atmaya, yani hasarını bir görün. Hasarı gerçekten muazzam değilse ben bu listeye bunu boşuna koymadım. Yani muazzam bir hasarı var bu şampiyonun. Late game'de çok güçlü, orta oyunda çok güçlü. Can biçeni alın, çok güçlü diyebileceğim item. Yani bir itemle bunu yapabilen çok fazla şampiyon yok. O yüzden Corki'nin değerini bilmek gerekiyor. Bir de takım savaşı muhabbeti de yer alıyor burada. Corki arkadaşlar paketiyle birlikte savaşları bölebiliyor, fight'ı başlatabiliyor, geri çıkabiliyor, bir şeyler yapabildiği için Corki gerçekten güzel. Burada yanında Kai'Sa var arkadaşlar. Kai'Sa, ben mesela atıyorum size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Hani lane push'u, hasarı vesairesi, hyper carry'liğinden söz etmekten ziyade focus olayı mevcut. Şimdi ben Camille oynuyorum diyelim. Jungle'da Camille'ım, tamam mı? Geldim adamlara atladım diyelim, işte rakip AD carry'e engage koydum. Adama yük bıraktım da, yani adama hasar attığımda Kai'Sa'nın üstündeki ulti adama doğru gidebiliyor. Adama doğru gidebildiğinden dolayı Kai'Sa Camille'la birlikte karşı AD carry'i düşürebiliyor. Bu demek istediğimi anladınız mı? Focus açısından, mekanik açısından gerçekten çok kaliteli bir şampiyon. Bu dediğim focus olayı gerçekten Hero'yu S tier yapmaya yetiyor bence. Gelelim A bölümüne. A bölümünde Ezreal ve Vayne'i göreceksiniz. Belki şimdi şunu diyebilirsiniz. Şimdi kardeşim, Vayne gerçekten çok güzel bir şampiyon. Mekaniği var, işte hasarı muazzam, yani late game'de birkaç tane bunun gibi şampiyon var, atıyorum Jinx gibi, işte Triss gibi, bilmem ne gibi düşünebilirsiniz. Peki sen niye A'ya koydun bunu, niye S'e koymadın da diyebilirsiniz. Şöyle anlatayım. Listeyi başta size şunu söyledim. Lane'de push lazım. Takımda işte bir şey yapmanız lazım. Ondan sonra hasarınızın early game'de de bir şey olması lazım. Şimdi turnuvalarda ya da hard maçlardayken, yüksek elodayken şöyle olaylar dönüyor. Vayne'i oynatmayacak pickler tercih ediyorlar. Şimdi siz Vayne'i bir şekilde oynayabilirseniz, early game atlatabilirseniz Vayne çok güçlü. Ama menzili en az bir şampiyon olduğu için, lane push'u çok az olduğu için ben A'ya koydum. Yani lane aşamasını çözdüğünüz takdirde Vayne gerçekten harika hasara sahip. Bunu da şimdiden söyleyeyim, yani iki itemle ben 3 item halimle beni kesen Vayne'ler gördüm. Yani gerçekten çok harika hasar var ama dediğim gibi lane push olmadığı için, lane'de çok dürtüldüğü için ben bu şampiyonu A'ya koydum.
Aynı şekil arkadaşlar Ezreal da aynı. Lane push'u gerçekten çok az. Poke şampiyonu Ezreal. Poke şampiyonu olduğu için mesela başka hangi şampiyonlar poke diyelim, hemen değinelim buna da bu konuya gelmişken. Mesela Varus poke şampiyonudur. Ezreal poke şampiyonu. Başka da buradan Orianna ve Ziggs poke şampiyonu, kalanı değil arkadaşlar. Hepsine poke atabilirsiniz. Mesela Jinx alıp W atıp adamları pokelamaya çalışabilirsiniz ama şampiyonun temel amacı poke yani. Poke atıp öyle savaşlara girerseniz win alma şansınız artar. Yani Ezreal'ın lane push az olduğu için A'ya koydum. Xayah arkadaşlar gerçekten diğer AD carry'lerden çok farklı. Yani Kai'Sa'dan atıyorum, Corki'den, Trist'ten bilmem neden çok farklı. Neden? Ultisiyle birlikte hasar alınamayan bir şampiyona dönüşüyor. Yani rakipte Camille vardır, Fizz vardır, işte böyle Orianna vardır. Herhangi bir şampiyon düşünün. Adamın skillini yemeyeceksin. Yani bu da gerçekten çok etkili. Saldırı hızı %50'ye çıkıyor. Hareket hızı kazanabiliyorsun. Yani Xayah hakkında söyleyebileceğim 50 tane şey var. Lane push var. Yani Xayah çok güçlü. Niye burada değil dersiniz. Yani arkadaşlar S ile A'nın pek bir farkı kalmıyor bazen. Yani kimi maç Kai'Sa taşır. Hani adam o maça Kai'Sa aldığı için kazanır. Kimi maç işte adam Xayah aldığı için kazanır. Yani dediğim gibi Xayah da çok güçlü. Yani hepsi çok güçlü AD carry'ler ama duruma göre, yerine göre desem çok doğru bir sözcük olur bence. Yanında Lucian var. Her el Lucian alıp oyun taşıma ihtimaliniz birazcık zor. Yani blind pick'ten alıp oynayacağınız bir şampiyon değil ama ben geçip de blind pick'ten Kai'Sa'yı alabilirim. İşte Trist'i, Varus'u, Caitlyn'ı, Draven'ı alabilirim. Ama geçip de Lucian almak bazen sıkıntı yaratabiliyor bana. En azından global 1'e kastığım süreçte ben çok sıkıntı yaşadım. Yani adamlar Caitlyn alıyordu karşıma. Pek bir şey yapamıyordum. CT'lerimi aldıkları anda Hero'nun lane aşamasındaki durumundan ötürü bazen olaylar sıkıntıya dönüşüyordu. O yüzden Lucian'ı ben A'ya koydum. B'ye geldiğimizde de 3 tane şampiyon görüyorsunuz. Buna tepki gösterebilirsiniz. Jinx neden B'ye koydun, işte Jinx B'yi hak etmiyor diye. Bu listede Jinx'ten çok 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 güçlü arkadaşlar şampiyonlar var. Şampiyon late game'de harika bir hasara sahip. Yani Jinx'e bir tane kill verin, adam tek başına savaşı kazandırır ama lane push'u olsun, işte lane aşamasındaki durumu olsun, bilmem nesi falan olsun. Yanında Lulu olmadığı takdirde ya da Nami olmadığı takdirde Peeler, yani onu bufflayan bir şampiyon olmadığı takdirde birazcık sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Şimdi Jhin'e geldiğimizde Jhin'i global biri olarak söylüyorum size. Şu an tank metası olduğu için Jhin oynamak bazen size acı çektiriyor. Bir tane Jhin videosu atmıştım kod adı videosundayken, hatırlıyorsunuzdur belki. Rakipteki adam öyle çok tank bile değil, off tank adam. Adama 88 tane vurdum neredeyse, adam ölmüyor.
Mermi atıyorum, işte şarjör değiştiriyorum, <laughs> şarjör değiştiriyorum. R'ye basıyorum yani o tuş. Elim bir anda R'de, siz düşünün. Ya sürekli arkadaşlar mermi değiştirmeme rağmen 4 tane mermiyle adamı indiremiyorsunuz. Yani kırılgan şampiyonlara karşı iyi. Lane push'u açısından iyi. Yani bazen işte savaşlarda arkadan ulti açsanız bile, yani canınız low HP olsanız bile bir şeyler yapabiliyorsunuz. O yüzden Jhin iyi ama duruma göre desem yeridir. Yani bütün şampiyonlar söylediğim gibi iyi ama duruma göre işleniyor. Miss Fortune burada arkadaşlar B'de. Mesela şampiyonun az da olsa lane push'u fena değil. Saldırı hızı veriyor. İşte takım fightlarında çok işlevsel bir şampiyon. Ama neden B'de? Mekaniği yok. Yani geçip de karşınızda Kai'Sa orta oyunda, yani 2-3 item tamamladıktan sonra Vayne olsun, Xayah olsun, Lucian olsun, Trist olsun, birebir de o koridorda size adam kesecek. Şimdi diyeceksiniz ya kardeşim, bu adam tek başına dolaşmaz ki. Ama hocam biz burada sadece şey olarak eklemedik. 5v5'te turnuva bilmem ne diye. Herkes turnuvaya giriyor mu? Girmiyor. Herkes işte 5v5 mi oynuyor? Oynamıyor. Solo queue giriyorsundur. Lig atlamak istiyorsundur. Onun hakkında konuşuyorum zaten. Miss Fortune oynadığın zaman yani lane'i kazanamazsan, lane'i domine edemezsen, işte takım savaşında bir şey yapamazsan, bir şey yapamazsandan kastım işte adamlar ejdere gelmez. Adam mesela ejder vaktinde Blue kesiyordur. E ne yapacaksın ki? Takım savaşı istediğin kadar 10 tane ulti at orada. Yapamazsın bir şey. Ondan dolayı bu şampiyonu buraya koydum. Turnuva bölümüne geldiğimiz zaman turnuva bölümü aslına bakarsanız böyle ayrı bir başlıkta inceledik bunu. Geçip böyle bütün şampiyonları buraya koyabilirsiniz. Yeri geldi turnuvalarda bakıyorsunuz yabancı Avrupa'daki takımlar Teemo AD carry yaptı, Garen AD carry yaptı. Yani adamların yapmadığı şampiyon kalmadı. Ama hani bizim botta daha uygun oynanabilecek şampiyonlara baktığımızda benim de oynadığım işte bazı şampiyonlar var. Ashe'i sizlere videoda da anlattım. Yani mesela E skill'i ultisi falan dedim ya. Ondan dolayı ben o turnuva bölümüne ekledim çünkü Ashe diğer şampiyonlara göre birazcık weak kalıyor bence. Ama gene hani sıkıntı yok. Güzel şampiyon oynaması bir nebze de olsa nişancı olduğu için güzel bana göre. Ama işte yanında piklere bağlı, karşınızdaki piklere bağlı falan filan değişkenlik gösterebiliyor. Orianna var, Ziggs var. Adamları poklayabilmek için Nasus Support, Nasus AD Carry'de gördüğüm zamanlar oldu. Yani lane'ler çok sıkıntı. Yani şu Vayne'in karşısını düşünsenize. Nasus Support işte ne olabilir? Orianna ya da Ziggs AD Carry olarak düşünün. Bu Vayne buradan bir tane wave alamaz yani bir tane minyon alamaz. O yüzden Vayne İşte ben Harel Vayne alayım. Vayne'i işte alıp şunu yapayım bunu yapayım demek bence zor. O yüzden hani hard maçlardayken olabildiğince e, lane push olan ya da bir lane'deki şampiyonu lane push alabilecek şampiyon olması lazım. Hani o yüzden anlatıyorum size. Vayne aldığınız zaman yanınıza Galio lazım, Seraphine lazım ya da işte buffer bir şampiyon lazım. Yoksa lane'de Alistar Vayne ne yapabilir? <laughs> Tank yok. İşte Vayne'in yanına ben Alistar alayım. Karşısında da Draven'la işte Leona var. Sen o Vayne'in oyununu bitirirsin. Adam 10 dakika iş yapamaz. Ha, adama böyle gökten iki tane kill yağar falan bir şey alırsa adam oynar tabii. Kim oynayamaz ki? Öyle düşünebilirsiniz yani. Her şeyin bir sebebi var. Yorumlara yazın yani, konuşuruz, sohbet ederiz zaten. İlerleyen günlerde çok değişik içeriklerle karşılaşacağız. Haberiniz olsun. Şimdiden onun da bilgisini söyleyeyim. Burada dediğim gibi Senna, işte Ziggs, Orianna, Akshan gibi şampiyonlar var. Belki işte Akshan'ı A'ya da koyabilirdik, işte Orianna'yı S'e de koyabilirdik, A'ya da koyabilirdik ama bunlar turnuva pickleri olduğu için hani 100 tane maç atsan Ranked'da, 10 tane adam 100 tane maç atsın, kaç tanesinde Ziggs ADC göreceksiniz? Ha, biraz toksik pickler bunlar. Nasıl yani? Ben mesela turnuvada benden istedikleri pickler işte Ziggs, Orianna bir şeylerdi, tamam mı? Öyle düşün oynadığım zamanlardayken. Şimdi ben Ranked'da geçip de Ziggs'i botta oynadığım vakit insanlar bana küfrediyor yani, sadece Ziggs aldığım için, kötü oynadığım için değil. Lobide bak, lobide adam anama bacıma Allah'ıma kitabıma sövüyor. Yani sadece Ziggs pick'i aldığınız için. Şimdi ben buraya Ziggs'i SS'e koysaydım, sen görüp burada Ziggs'i alsaydın hem bana söveceksiniz hem işte <laughs> adamlar size sövecek, kavga çıkacak, anladınız mı? Hiç gerek olmadığı için ben dedim ki bunu buraya koymayayım. Turnuva bölümü adlandırayım diye. Yani şampiyonları istediğiniz şekilde botta oynayabilirsiniz 5v5'te, kompetitif'te ama bunlar böyle görünür halde şunları oynarsanız çok daha mutlu olabilirsiniz diye düşünüyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Bir like atarsanız, bir abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum ve videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın.